Sevgili seyirciler bu akşam düzenlenen polis balosu sırasında bomba paniği yaşandı. Emniyet güçlerinin zamanında müdahalesiyle zaman ayarlı ve tahrip yüksek olduğu belirtilen bomba etkisiz hale geldi. Sesini açar mısın? Tabii. Şehir Bakanı ve İstanbul Valisi'nin de bulunduğu salonda birçok seçkin davetli balo için bir araya gelmişti. Bazı kaynaklara göre bombanın profesyonel bir düzenekle hazırlandığı belirtildi. Ülkenin sıradaki haberle devam ediyor. Kaçak yabancı iç yer yakalanıyor sevgili seyirciler. Teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ. Abla. Abla sen yatmıyor mu daha? Gökyüzünü, yıldızları seyretmeyeli ne kadar uzun zaman olmuş Zeynep şimdi fark ettim. Ne kadar güzeller şuraya baksana. Hiç bitmeyen bir havai fişek gösterisi sanki. Yıldızlar en güzel bizim köyden gözükür biliyor musun abla? Böyle mezarlığın tepesine çıktın mı... ...elini uzatsan sanki yakalayacakmış gibi olursun hepsini. Hele bir de yazsa mevsimlerden Dans etmelerini seyreder durursun sabaha kadar. Dans etmelerini mi? He ya. Fırat'ın suyu delidir. Yerinde durmaz. Dans eder gibi akar. Böyle tepeden baktığında... ...yıldızları görürsün sarmaş dolaş. Dans ede dans ede akar giderler sabaha kadar. Biz burada çoktan unuttuk yıldızları. Unuttunuz mu? Hayatın o yalancı ışıkları... ...sokak lambaları... ...araba farları... ...köşedeki mağazanın hiç sönmeyen vitrini... Gözümüzü öyle bir almış ki... ...başımızı kaldırsak bile artık yıldızları göremiyoruz. Daha da kötüsü... ...zaman geçtikçe artık onların olmadığına inanıyorum. Pervane misali. Yalancı ışıkların etrafında dönüp durmuşuz. Bir gün bizim köye gelirsin... ...beraberce seyrederiz yıldızların dansını. Yatalım ablaya, bak üşüdün ha. Onca sene onun öldüğüne... Bir de artık iş dönmeyeceğine inandırdım kendimi. Hayatın yalancı ışıkları gözümü öyle bir aldı ki. Yıldızsız, kapkaranlık gecelerde ölmeyi düşündüm. Ne gördüğüme inandım, ne de inandığımı gördüm. Ama artık onun yaşadığını biliyorum. Bir kalp atışı kadar yakınımda da olsa, yıldızlar kadar uzakta da olsa, elimi hala tuttuğunu biliyorum. Artık yıldızların parladığını görebiliyorum Zeynep. Karanlık geceler bitti Zeynep. Abla yapma böyle. Yapma böyle abla. Evet, evet. devam. Yukarı. Evet. Hadi. Hiç Bir anlamıyorum defa. biliyor musun? Evet. Yani Yukarı. gecenin bu saatinde hala ayakta devam. olup Üstelik televizyon seyretmekten başka bir iş olmayacak zavallı bir adamın karın kaslarıyla, bacak kaslarıyla ne ilgisi olabilir? Onlar ne umrunda olabilir? Hiç anlamıyorum valla. Neyse biz yemeğimize devam, devam edelim. Süt içer misin buddy? Evet son bir. Evet. evet şimdi rahatlamanın geçiyoruz. Rahat evet. olun. Hay Birisi beni rüyasında gördü galiba. Kim o? Be benim Zeyno. Öf be. Uyumuyordun değil mi? Rüyanda mı gördün beni? Ben daha uyumamıştım ki nasıl rüyamda göreyim? <laughs> Sen de çok halemsin ha. Belgin o iyi değil. Biliyorum. Onu biraz yalnız bırakayım dedim. Bir de senin televizyon sesini duyunca uyumamışsındır diye geldim işte. Ee. E ne Sen çaldın kapıyı bir şey söyleyeceksin herhalde Ha evet Evet dinliyorum Beni içeri buyur etmeyecek misin? Ne? Beni diyorum içeri buyur etmeyecek misin? Bak köylü kızı saat sabahın kaçı oldu Hadi git yat şimdi Ben sabah erkenden gelirim işkencene devam edersin Tamam mı ben yarın sabahtan gelirim Hadi git enerji topla biraz Ben yarın gideceğim Köye yani Tamam ben yarın gider alırım biletini Sağ. Ol. Her şey için sağ ol. Köylü kızı. Çay demlemiştim. Hadi gel içeri biraz da laflarız, sohbet ederiz. Hadi. <laughs> Alo. Alo. Alo? Uçağı, alanımızdan Alo? Dikkat, dikkat. Alo? A Alo? uçağı alanımızdan kalkmak Alo. dikkat. Alo. Alo. kalkmak Alo. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.